Markaj'a hoş geldiniz. Bu videoda Fenerbahçe'nin transferde kalan final hamlelerini değerlendireceğiz. Özellikle çok merak edilen 6 numara konusunda stoper hamlesi gelir mi ve kanat forvet transferi olur mu diye sorulan soruları değerlendirmeye çalışacağız. Öncelikle en çok merak edilen konudan başlayalım. 6 numara transferi. Fenerbahçe'nin mevcut oyun planı içerisinde ekleyeceği 6 numaranın önemliliği her geçen gün artıyor açıkçası. Çünkü merkezde yapılan mühendisliğin kalan parçası 6 numara transferi. Oynanan oyunun tercih edilecek 6 numarası oyunun seviyesini çok yukarıda çıkarabilir. Mevcut düzeni devam da ettirebilir. Fakat eklenecek profil oldukça merak ediliyor açıkçası ve ben de geçen isimleri de değerlendirmeye çalışacağım elimden geldiğince. Bence Fenerbahçe'nin son 2 sezondur bu mevki açısından yaşadığı problemlerden bir tanesi özellikle savunma kurgusuyla da beraber oyun kuruculuk. Savunma önü oyun kuruculuk Fenerbahçe'nin şu an aradığı 6 numarada öncelikli olması gereken özellik diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü Fenerbahçe'nin stoperleri, bekleri oyun kurulumunda dahil olmaya çalışıyorlar. Fakat rakiplerden gelen baskıyı kırmak, rakip baskısı gelmese bile yerleşik savunmaya hücum etmek açısından 6 numara profilinin de topu iyi kullanabilen ve Fenerbahçe'nin savunmadan daha efektif çıkmasını sağlayabilecek, savunma çıkışlarının yanı sıra rakip sahaya yerleştiğinde de daha etkili paslar çıkarabilecek bir oyuncuya ihtiyacı var bence açıkçası. O yüzden bence biraz profili anlatmaya başladığımızda ilk söylememiz gereken konu bu. Savunma önü oyun kuruculuk. Bunu talep etmesi gerekiyor Fenerbahçe'nin bana göre. Bu oyun planının gereksinimleri açısından 6 numara nasıl olmalı? Buna dair bazı notlar var. Onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. En azından benim gözlemlediğim kadarıyla. Bir kere savunma önü oyun kuruculuktan bahsettik. Çünkü stoperlerden, beklerden gelen o ilk topu kullanabilmek açısından Fenerbahçe'nin ekleyeceği profil rakip saha yerleşimini direkt etkiliyor. Ve oraya yerleştikten sonra yüzünü rakip kaleye dönen oyuncularına ulaşmasında, o topun o oyunculara ulaşmasında da önemliliği her geçen gün artıyor. Belinden dönebilen, topu savunmacılarından aldığında topla dönebilen ve o topu kullanabilen bir profil gereksinimler arasında birinci sırada bence. Bir kere baskı kırıcı olması lazım. Evet, Süper Lig'de belki Fenerbahçe'ye çok fazla yoğun pres ve baskı gelmeyecek. Fakat bu hiç gelmeyeceği anlamına da gelmiyor. O şiddetli pres gelmese dahi Fenerbahçe birinci bölgeden ikinci bölgeye daha rahat, daha çabuk geçse dahi Fenerbahçe kapalı savunmaları aşmak, yerleşik savunmalara hücum etmek ve bunu lehine çevirmek için bütün sezonu kurgulaması gerekiyor. Böyle bir planlama yapması gerekiyor bence. O yüzden baskı kırıcı özellikleri olduğu kadar yerleşik savunmaya hücumda 6 numarasının topu efektif kullanması da önemli. Hat kıran pas konusu var. Bence en önemli konulardan bir tanesi de bu. Çünkü Fenerbahçe'de eklenecek 6 numaranın yan ve geri paslardan ziyade daha dikine oynayabilen, rakip ekarte eden pasları atabilecek, bunu pas ya da driblingle yapabilen bir profil olması önemli diye düşünüyorum. Bir de tabii oyunun diğer yönünden topun kazanımı var. Fenerbahçe'nin ekleyeceği 6 numaranın top kazanımının belli ortalamaların üzerinde olması lazım. Bu sadece kendi bölgesinde veya ikinci bölgede değil, aynı zamanda üçüncü bölgede yapılan presle. Çünkü Fenerbahçe oyununun dinamiklerinde topun kaybedildiği anda geri kazanılması ve topun kazanım Oldukça azalması gerekiyor bu sene oynanacak oyunda ve bu kritik bir nokta. O yüzden işte kontra presle top kazanımı da 6 numarada önemli bir özellik olacak. Atak devamlılığı açısından da topun kazanımı çok önemli. Faulsüz top kazanımı, sahipsiz top kazanımı, bunlar da 6 numaranın iyi seviyede yapabileceği parametreler olmalı bence. Diğer taraftan bağlantı oyununda olması gerektiğine inanıyorum 6 numaranın. Çünkü savunmacılardan hat arasında aldığı topu kullanabilecek oyuncu 6 numara. Şu an aranan 6 numara. Neden bunu söylüyorum? Çünkü geçen sene Jorge Jesus'un düzeninde 6 numara stoperlerin arasına yoğunlukla ve sıklıkla giriyordu. Fakat bu sene 6 numaranın topla ilk buluştuğu konum daha çok merkez bölge oluyor gibi. Ya da böyle kendini hafif sağa veya sola deplase ederek topu alıyor. Bu bağlamda link up play denilen o bağlantı oyununu da oynayabilecek bir 6 numara olması önemli. Çok fazla özellik saydığımın farkındayım ama alınacak 6 numara bütün bu planlama içerisinde en kritik nokta haline geldi şu anda. Çünkü kadro mühendisliğini tamamlayacağınız ve finalini yapacağınız noktada merkezinize ekleyeceğiniz bu oyuncu Fred'in, Szymański'nin de performansını yukarı çıkarabilir. Bu bağlamda da onların çok fazla pres yapabilen, yoğun pres yapabilen ve oldukça iyi tempo ayarlayabilen oyuncular olduğunu söyleyelim. Oyunun temposunu yukarı çıkarabilen iki tane 8 numarası var Fenerbahçe'nin. O yüzden 6 numarası bu oyuncularla da uyumlu olmalı diye düşünüyorum. Bu oyuncuların belki de eksik kalan noktalarını tamamlayabilecek ve bir bütünü ifade edebileceğimiz bir merkeze ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Bence bu anlamda da hani son dönemde çok sık tartışılan pasör mü yoksa daha böyle kesici bir profil mi lazım sorusunun yanıtını da buradan alabiliriz diye düşünüyorum. Bence biraz daha pasörlüğü yüksek seviyede olan bir oyuncuya ihtiyaç var açıkçası. Şimdi biraz adaylardan bahsedelim istiyorum. Son dönemde adı çıkan Jorginho, Guido Rodriguez, Krunic ve Soumaré. Komparizinatör Türkiye'nin bizlere sunduğu veriler ışığında bu oyuncuların kıyaslamasını yapmak istiyorum açıkçası. Çünkü çok sık konuşuluyor. Gündemde kalan son isimler bunlar. Bizim bu videoyu çektiğimiz şu an itibariyle bu isimleri konuşmaya devam ediyoruz. Belki yarın bu isimler arasında transferi olumsuzlukla sonuçlanan veya bunlar arasından birinin Fenerbahçe'ye geldiği haberini de duyabiliriz. O yüzden bu karşılaştırmaları yapmak da önemli. Bir de tabii Partey ismi var. Onu biraz ayrı değerlendirmek istiyorum. Çünkü bu profillerin birçoğunda belki belirgin özellikler var veya komplelik var. Her şeyden biraz biraz var. Ama Partey bence ismi geçen oyuncular arasında Fenerbahçe'nin ilgilendiği en iyi 6 numara açıkçası. Gelirse bütün sorulara cevap verecektir diye düşünüyorum ve bütün sorunları çözecektir açıkçası. Şimdi biraz istatistiklerini kıyaslayalım. Biraz verilerden bahsedelim. Komparizinatör Türkiye 4 başlıkta inceliyor oyuncuları karşılaştırmada. Birebir ofansif veriler, defansif veriler ve paslaşma verileri. Şimdi bir 6 numaradan söz ediyoruz. O yüzden belki fizik kalitede önemlidir. İkili mücadele oranı da önemlidir ilk etapta. O yüzden birebir istatistikleriyle başlayalım. Şimdi birebir noktasında Soumaré'nin ön plana çıktığı, Krunic'in ön plana çıktığı, hatta Guido Rodriguez'in ön plana çıktığı istatistik kalemleri var. Burada biraz Jorginho diğer oyuncuların gerisinde kalıyor. Jorginho'nun fizik kalitesi ve genel yapısı biraz daha farklı bir profil olduğu için bu oyuncuların gerisinde çıkması maç başına verilerde çok normal açıkçası. Bu arada incelediğimiz bu verilerin oynanan lig takım, hedefler ve çıkılan maç sayısına göre değişkenlik gösterdiğini söyleyelim. Çünkü bu örneklemin en belirleyici değişkenleri bunlar. Bunu da hatırlatmış olalım en baştan. Şöyle bir incelediğimiz zaman kazanılan birebir noktasında Guido Rodriguez'in ön planda olduğu, maç başına neredeyse 11 tane kazanılan ikili mücadele oranına sahip olduğunu gözlemliyoruz açıkçası. Bence bu önemlidir. Baskıyla birebir diğer baktığımız istatistiklerden bir tanesi. Baskıyla birebir noktasında da Soumaré'nin maç başı daha ön plana çıkan bir verisi var. Tabii maç sayısı da farklı, bunu unutmamak lazım ama baskıyla birebiri ben şöyle önemsiyorum. Fenerbahçe yoğunlukla rakip sahaya oyunu yığarak oynayacak ve o yüzden direkt bir şok pres, direkt uygulanan bir baskı Fenerbahçe için önemli. O yüzden baskıyla beraber ikili mücadelesi olan bir oyuncuya da sahip olursanız, o fizik kaliteye de sahip olursanız oldukça verimli bir atak devamlılığı sağlayabilirsiniz bence. Diğer taraftan ofansif ve defansif birebirlere bakmak istiyorum. Çünkü oyunun iki yönünde de ikili mücadele kazanabilen bir 6 numara, özellikle rakip sahada da kendi sahasında da fizik kaliteyi sunabilen bir 6 numara Fenerbahçe oyununu yukarı çıkaracaktır. Burada yine Soumaré'nin maç başı verilerde diğer oyuncuların önünde olduğunu gözlemlemek mümkün. Diğer bir nokta sahipsiz top kazanımı. Bu da bence çok önemli. Başarılı sahipsiz top kazanımı konusunda da Krunić'in daha iyi pozisyon bilgisine sahip olmasından sebep bence ön planda olduğunu görüyoruz. Bunların yüzdeleri var. İkili mücadelelere giriyorlar bu oyuncular ama başarı yüzdeleri nasıl? Bir de onları inceleyelim. Kazanılan birebirin yüzdesini ele aldığımızda da Guido Rodriguez'in ön planda olduğunu görüyoruz. Daha fazla maça çıkmış Guido Rodriguez ve daha çok mücadele kazanmıştı. Bunu kazanma oranı da yüzdesi de yüksek çıkmış. Bunu da gözlemlemek mümkün. Diğer yüzdelerde de Guido Rodriguez'in yine ağırlıklı olarak ön planda olduğunu söyleyelim. Devam edelim. Defansif verilere bakalım istiyorum. Çünkü 6 numaradan bence öncelikli talep edilecek şey takım savunmasını yukarı çıkarması. Fenerbahçe'nin Twente maçıyla ilgili değerlendirmelerini yaptığımızda özellikle 6 numarasının doğru baskıyı planlama, baskıdan takımı çıkarma ve ilk baskıyı merkezden doğru yapabilen, yönlendirebilen bir profil olması gerektiğini söylemiştik. Tırnak içerisinde şef bir 6 numaraya ihtiyacı var bence Fenerbahçe'nin. Oyun liderliğini de üstlenebilecek ve daha deneyimli bir isim olması da bence daha sağlıklı olabilir. Bu bağlamda defansif verilerde yine Guido Rodriguez'in ön planda olduğunu görüyoruz. Top kazanımı, araya girme, rakip sahada top kazanımı gibi bence önemli olan bazı istatistik kalemleri var. Şöyle bir hızlıca göz atmak gerekirse top kazanımında Guido Rodriguez'in yine neredeyse maç başına 11 top kazanımı olduğunu görüyoruz. Şöyle bir hızlıca bakıyoruz. Araya girmede de Guido Rodriguez önde gözüküyor. Rakip sahada top kazanımı, rakip sahada araya girmede ise Jorginho'nun ön planda olduğunu görüyoruz ki Jorginho'nun takımı Arsenal tabii ki de daha yüksekte savunmasını konumlayan, rakip sahaya yerleşip rakip takımı sahasından çıkarmak istemeyen bir takımda oynuyor haliyle. O yüzden rakip sahada araya girmede ve kontra preste özellikle Jorginho'nun ön planda olduğunu söyleyelim. Bu bağlamda bence Jorginho'nun bu istatistikleri Fenerbahçe oyununa da uygun açıkçası. Çünkü Fenerbahçe de böyle bir oyun oynayacak kendi ölçeğinde ve rakibi kendi sahasından çıkarmamak, orada yapılan ilk baskı, topun kazanım süresinin azalması Jorginho ile uyumlu çıkmış istatistiklerde. Ofansif veriler var. Ofansif veriler belki 6 numarada ilk gözlemleyeceğimiz şey olmayabilir. Fakat biz yine de bakalım. Örneğin ben burada ivmelenme istatistiğini önemsiyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin 6 numarasının ilk adımının hızlı olması oyuna direkt etki edebilir açıkçası. İvmelenmesi iyi olan, ilk adımı hızlı olan, toplu topsuz oyunda reaksiyon hızı iyi olan bir oyuncu Fenerbahçe oyununa da çok iyi yansıyacak bence. Bu bağlamda ivmelenme verisinde Krunić'in maç başına diğer kıyaslanan oyunculara göre daha ön planda olduğunu görüyoruz ki Krunić'in topu taşıma özelliği de var. Bence Krunić komple bir paket. Her şeyden biraz biraz yapabilen bir oyuncu. Belirgin özelliği belki yok ama tam bir görev adamı. Onun da altını çizelim. Krunić belki şu an Fenerbahçe'ye gelme olasılığı en düşük 6 numara ama hala olasılık olduğuna inanarak onu da kıyaslamaya ekledik açıkçası. Çünkü transfer bu, hiç belli olmaz. Altını çizelim. Atak aksiyonlarına bakalım. Atak aksiyonu bulunmada Guido Rodriguez ön plana çıkmış genel anlamda. Çünkü Pellegrini'nin düzeninde Guido Rodriguez'in ofansif katkıları da talep ediliyor. Özellikle o merkezin kurgusunda Guido Rodriguez takımın hücum verilerine de ekstra katkı yapmış gibi gözüküyor ki burada maç başına 2.42 gibi atak aksiyonu oranı var Guido'nun. Bu da önemli. Şöyle bir hızlıca devam edelim. Rakip 3. bölgede dribbling ve genel dribbling. 6 numaranın az önce de konuştuk. Rakip ekarte etmede pas veya dribbling özelliklerinin olması ve bunlarla rakibi ekarte etmesi Fenerbahçe oyunun için önemli. Rakip 3. bölgede driblingde Guido Rodriguez'in ön planda olduğunu başarılı driblingde ve başarılı driblingde Soumaré'nin de önünde olduğunu görüyoruz. Bu aslında Guido Rodriguez için çok kıymetli. Bence nispeten ağır sayılabilecek bir oyuncu genel koordinasyonu ve vücut hareketliliği. Fakat hem rakip sahada başarılı dribling hem başarılı dribling konusunda Soumare ile beraber biraz daha ön plana çıkıyorlar. Hatta Soumaré'nin önünde olduğunu da gözlemlemek mümkün. Guido bu anlamda Fenerbahçe için oldukça uygun gözüküyor. Onun da altını çizelim ve isabetli şut pası. Bunu şu yüzden değerlendirmenin kıymetli olduğunu düşünüyorum. Burada Jorginho'nun pasörlük konusunda tartışmasız hepsinin önünde bir 6 numara olduğunu söylemek lazım ki şut pası neden önemlidir? Fenerbahçe'nin iyi şutörleri var. Burada biraz Ersun Yanal'a <laughs> referans vereceğiz ama Ferdi Kadıoğlu vurur. Szymański vurur. Fred vurur. Tadic opsiyonu bulduğu zaman kaleyi yoklar. Daha çok asist özellikleri olan bir oyuncu ama. Ryan Kent vurur. Cengiz Ünder, İrfan Can. Bu oyuncuların hepsi şutör. Hatta zaman zaman Mert Hakan, Miha Zajc. Oyuna girdiğinde kaleyi yoklayabilecek oyuncular. O yüzden 6 numarasının hat arasında şutör oyuncuyu bulması, şut pası vermesi önemlidir ki bu noktada da pasörlüğüyle çok ön plana çıkan Jorginho'nun yine ön planda olduğunu görüyoruz. Hazır pasörlük demişken Fenerbahçe'ye nasıl bir 6 numara lazım? Pasör mü yoksa kesici mi? Eğer pasör olduğunu düşünüyorsak bence tartışmasız Jorginho bu oyuncu. Çünkü neredeyse bütün paslaşma verilerinde hepsinin önünde. Zaten bu alanda dünyanın en elit oyuncularından bir tanesi. Regista olarak da tanımlayabilirsiniz ama savunma önü oyun kuruculuk konusunda tartışmasız bu alanın en iyisi ve Süper Lig'e gelirse de bence Süper Lig'de izleyeceğimiz en elit pasör 6 numara olur.
diye düşünüyorum. O yüzden paslaşma konusunda kıyaslamamak sanki daha sağlıklı olacak açıkçası. Evet, Komparizonatör Türkiye'nin verileri ışığında da bir değerlendirme yapmaya çalıştık 6 numara konusunda. Sizler de yorumlarda Fenerbahçe oyununa en uygun 6 numaranın hangisi olduğunu düşünüyorsanız lütfen belirtmeyi unutmayın. Bana göre Fenerbahçe'nin komple bir pakete ihtiyacı var orta sahada. Yani komple özellikleri olan, pasta yapabilen, zaman zaman dribling de yapabilen, topta kazanabilen, nispeten fizik kalitesi de olan bir profile ihtiyacı var. Ama eğer Jorginho gibi bir ihtimal varsa da oyununuzu ona göre de şekillendirebilirsiniz. Jorginho'nun belki çok fazla kesici özelliği yok. Fizik kalitesi belki düşük gözüküyor. Ama özellikle rakip sahada top kazanımı, kontrapres, araya girme, geçiş savunmasını yapma, bu konularda bence sanıldığı kadar böyle kesici özellikleri zayıf bir oyuncu değil. Onun altını çizeyim. Jorginho'nun belki ikili mücadele konusunda zayıf kalması öngörülebilir. Fakat oyununuzu ona göre evrilttiğinizde Fenerbahçe'nin özellikle rakip atakları hemen sonlandırma, geçişleri iyi yerleşerek hemen anında bitirme planı Jorginho'nun bu ikili mücadele oranını da belki kompanse edebilir. Çünkü orada Szymański ve Fred gibi pres canavarları var ve buna takım olarak eklediğiniz zaman, takım savunmasını eklediğiniz zaman Fenerbahçe'nin belki de Jorginho'nun bu zaaflarını yaşamama ihtimali de var açıkçası. O yüzden komple bir merkez, Thomas Partey gibi bir ihtimal veya Krunic gibi bir ihtimal. Bunlar hala varsa bunlar olabilir. Guido Rodriguez olabilir. Ben bunların hepsinin Fenerbahçe oyununa çok ciddi olumlu etki edeceğini düşünüyorum. Fakat final kısmında Guido Rodriguez ve Jorginho gibi şu an belki Soumare, bu isimler çok sık konuşulduğu için bunları değerlendirdik. Bence hepsi de gelse Fenerbahçe oyununu yukarı çıkaracaktır açıkçası. Gelen oyuncuya göre değerlendiririz ama bir favori seçmek gerekirse ben sanki Jorginho'nun Fenerbahçe oyununa en uygun 6 numara olduğunu düşünüyorum. Yani bana göre Jorginho bu oyunu çok yukarı çıkaracak bir oyuncu. Sizler de dediğim gibi yorumlarda tercihinizi yazabilirsiniz. 6 numara konusunu irdeledik. Şimdi biraz olası diğer transfer gündemlerine de değinelim mevki açısından. Stoper ve kanat forvet. Fenerbahçe'nin transferde kalan sürede bu oyuncuları da kadroya ekleme ihtimali var. Bu tip oyuncuları da. Bu bağlamda stoper konusunu şöyle bir hızlıca ele alalım. Şimdi Fenerbahçe'de Emir Ortakaya kiralandı. Omar Fayed geldi, Mısırlı. Onun da kiralanması gündemde. Diğer taraftan genel rotasyon şu an Djiku, Becao, Samet Serdar ve Perez olarak gözüküyor. Perez'e gelen transfer teklifleri olduğuna dair iddialar var ama şu an resmi bir şey var mı bilmiyorum. Fakat Fenerbahçe stoperde şu an 5 tane oyuncuya sahip ve futbol öyle bir oyun ki bazen bu rotasyonda işte Oosterwolde'yi de kullanmanız gerekebiliyor. O yüzden sanki Fenerbahçe transfer sezonu bitmeden kadrosuna genel yapıyı bozmayacak, iyi bir profesyonel, pasörlüğü nispeten diğerlerinin önünde sayılabilecek, deneyimli bir stoper de ekleyebilir gibi duruyor. Bakalım, onu da süreç gösterecek açıkçası. Böyle bir oyuncuya ihtiyaç var mı? Uzun maratonda dediğim gibi Jayden Oosterwolde'yi stoperde kullanmak planındansa bence bir ekleme daha sağlıklı olabilir açıkçası. Bunu da süreç gösterecek. Bir de kenar forvet konusu var. Buna da hızlıca değinelim istiyorum. Çünkü İsmail Kartal'ın oyun planı içerisinde böyle bir profil de kenarlardan birinde olsa fena olmaz gibi duruyor ki hocam Ekambi'nin transferini çok istemişti. Burada merkezleşebilen kenar ya da kenarlaşabilen forvet gibi profiller tanımlanabilir. Bu tarz bir ekleme yapılabilir. Onun altını çizelim. Yerleşik savunmaya hücum konusunda Fenerbahçe'nin topsuz koşulara bence sezon içerisinde çok ciddi ihtiyacı olacak. O yüzden böyle ekleyeceği profilin daha golü koklayan, daha ceza sahası koşuları olan, savunma arkası koşuları olan, hatta hava topu kazanma konusunda iyi sayılabilecek bir oyuncu Fenerbahçe'nin oyun planını güçlendirecektir. Rakibe hücum etme konusunda ve gol çıkarma konusunda kesinlikle oyun planını yukarı çıkaracaktır. Hatta kanat organizasyonlarını da sık sık Fenerbahçe'nin yaptığını görüyoruz. Özellikle koridor koşularına 8 numaralarını, beklerini sızdırmak isteyen bir plan var. Bu planın içerisinde belki kanat forvete sahip olursa Fenerbahçe özellikle bu tarz atakları sonlandırma, gol ve asist çıkarma, gol katkısı verme konusunda da kenar forvetin ciddi katkısı olabilir. Ekambi olsa fena olmazdı. Zaman zaman yedek kalmayı da sorun etmeyecek. Oyuna girdiğinde direkt katkı verebilecek bir profil. Bakalım, ben Fenerbahçe'den böyle bir profilde bekliyorum. Şimdi özünde rakip savunmayı dengesiz kılmak yatıyor belki de hücumun. Fenerbahçe'nin rakip savunmayı dengesiz kılabilmesi için kenar forvet profilinde eklerse kusursuz bir rotasyonu olabilir. Gerçi İsmail Hoca kusursuzluk ve mükemmellik Rabbimize aittir dedi. O yüzden buradan hocamıza da saygı ve sevgiyi söyleyelim. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.